Seni neye kandırdım? Bir çikolataya değil mi? Neye kandırdım seni?
Oraya.
Bir çikolataya. Bir çikolata.
Neden? Neden ben durdum?
Oturacaksın ya dedim, eğer ki kendin otursan sana çikolata alacağım.
O zaman niye dada yaptın?
Şaka yapmadım ki, alacağım.
Ama dada yapmam bana.
Hayır, kandırdım diyorum. Şaka yaptım demiyorum ki, alacağız. Sen kendin oturdun ya. Bana bak. Helal olsun sana, helal. Bana bak bana. Bana bak bana. Bak seni çekiyorum, gelecek abi. Bak.
Ben annem tıraş olayım mı?
Evet.
Aynaya bak sen, aynada kendine bak.
Kafanı çevirmeden benimle konuş. Kafanı çevirme. Abi ne yapıyor sana?
Tıraş ediyor.
Tıraş ediyor. Artık kendin gelirsin değil mi berbere? Kendin gelirsin artık.
Bir dahakine kendin geleceksin değil mi?
Baba bu kapıyı böyle yapsam benim.